Merhaba dostlar, Inside'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Haydi videoya geçelim. Nice. Kaldığımız yerden devam ediyoruz galiba. Sanki birazcık böyle hafif bir kasma mı var? Başlayabiliriz. Zıpladık. Elektrik çarpmaz değil mi burada? Köpek çıkmayacak herhalde. Yani umarım çıkmaz. Aa, geliyor valla. Yakalandım ya. Yakalandım. Yakalandık. Neyse, tamam. O zaman şöyle yapacağım. Köpek buraya gelemez galiba. Atla diyorsa. Aa, yüzüyor lan. Tamam, ben de aşağı dalarım. Ne oldu, ne oldu? Sen biraz yavaş kaldın ya. He? <laughs> Ne oldu? Allah belanı vermesin. Lan bu ne? Sök oğlum, sök. Ya ben, ben başlarım böyle şey mi olur ya? Ama bir de dört beş kişi yiyor ya. Gidin oraya, oraya gidin. Siz buraya çıkamıyorsunuz değil mi şu an? Tamam, ben bunlara böyle yaptıra yaptıra. Gelme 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 gelme. Gerizekalı. Gerizekalı köpekler. Bir de hayır bak şunu izletmeyin abi.
A few moments later.
Gelin bakayım siz şimdi bir daha. Gel gel. Aa!
Gelin oğlum hadi. Hı hı. Geç artık ya, geç. Hı. Şöyle ya. Oh be, yapabildim sonunda. Nice. Yalnız oyunun atmosferine bayıldım arkadaşlar yani. Gerçekten böyle oyunlar küçük deyip geçmeyin. Cidden böyle oyunları beğenebiliyorsunuz. İnsanlar buna deli gibi paralar ödüyor. Yani Steam'de şu an on bir lira. En son ben öyle görmüştüm. Hmm, yakalayacak. Ben şimdi onu bekleyeceğim galiba. Böyle karanlıkta. Evet. O oraya çıkacak. Ben de onun içine girip. Yani öyle anladım en azından. Bunlar içeri girecek. Evet. Girin içeri oğlum. Arkalarını dönüp bir şey çalışırlarken bir bakmışsın denizaltı gitmiş. Nice abi. E bu ne? Demek ki daha ileri gidebileceğim bununla ben. Gideceğim yani. Bayağı alta gittik şu an. Hmm. İnelim daha aşağıya bakalım. Daha nereye gidecek? Vay, girdim. Peki şimdi nereye gideceğim? Hmm. Anlayamadım. Burada bir şey yapılacak mı acaba ya? Burayı çözemedim arkadaşlar.
A few moments later.
Vay. C T R L basılı tutuyorum. Ve aşağı doğru yapıp kırıldı. Anladım. O sıçramayı yapmasaydım bilemezdim cidden ne olacağını. Şu an nereye gidiyorum tam Buradan kırıp geçeceğiz galiba. Aynen öyleymiş. Yalnız bu denizaltını kullanmak o kadar eğlenceli geldi ki. Daha gidiyoruz. Buradan giriş mi var? Evet, aynen öyleymiş. Burada da bir kırık var. Hmm. Sadece kırılıyor. O zaman şöyle yapacağım. Yukarı çıkacağım. Bir çık yukarı. Heh. Yukarı ve çocuk. Suyun altına gir. Ve hop yukarı çık. Evet, böyle yapacağız galiba. Sonra kapıyı açacağız diye tahmin ediyorum. Tamamen tahmin ama. Şu an yüzüyorum ama bayağı geçtim. Galiba dönüp açmayacağım kapıyı. Yani denizaltını kullanmak için en azından açmam gerekir diye düşündüm. Hmm, fareler var.
Two thousand years later.
Tamam, şuraya vardım, bir tırmanayım bakalım. Belki tırmanıp bir şey olacak. Ulan ya. İşte ezbere oyun oynadığım için. Burası açılıyor mu tekrar peki? Yok, benim atlamam gerekecek suya. Evet, bunlar bunlarla etkileşime geçilmiyor. Ya bunları öylesine düşürdük diyebiliriz. Evet, kapıyı açmıştık. Kapıyı açmıştık. Devam ediyoruz. Demek ki denizaltını daha kullanmayacakmışız arkadaşlar orada. İşte game sense'im her zaman iyi olmayabiliyor. Bu, bunu oynatmıyoruz. Oynatamıyoruz. Ne olduğunu anlayamadım. Jeneratörmüş bu. <clears throat> Karşıya zıplayacağım.
Nice. Nice abi, güzel yapmışlar orayı. Mantıklı. Hop, ucundan atladım. Bir sağ, bir sol, bir sağ, bir sol. İzleyeme yapamayanlara gösterilir bu arada burayı. Evet, burada ne yapacağız şimdi? Kapımızı açtık arkadaşlar. Aynen. Ya baştan sona o denizaltını kullanmak için. <laughs> Ya bundan ötürü müydü ya ya? Oo, o neydi lan? E peki? Ha, bu zıplı zıplıyordu. Yukarı doğru zıplıyor olabilir mi? Evet, olabilir. Nice. Çok güzel zıpladık. Peki bunlara dokunabiliyor muyuz? Yok. Şurada bir kapı vardı, ona kıralım bir. Kırdık. Seni de bir açalım. Normalde gerek yok C T R L basmaya bu arada. Kontrol basmaya, ama ben geçtim o şekilde. Devam. Bakayım. Yükseleceğiz. Bunu buraya getireceğim. Sonra çocuk olacağım. Gideceğim, kapıyı açacağım. Çocukla geçebildiğim için sorun yok. Yani bunun da bir olayı yok aslında. Bu da bulmaca sayılmaz yani. Çok da. La bas. Boğulma, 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 boğulma. Heh. Evet. Lan. Pat diye kırdık. Bu neymiş? Sen nesin lan?
Bir de takip ediyor beni. E bu beni doşlayıp duracak. Ben buna çarpamıyorum ya. Neyse salacağım seni. Yaklaşma, yaklaşma. Aa, öldürdü lan. Ya bırakmıyor kız peşimizi yani. Ne yapacağız? Nasıl yapacağız arkadaşlar? Lan.
Geri bas lan.
Git geri git. Git bas geri bas. Geri bas lan. Geri bas. Oradaki tahtayı son anda gördüm yeminle var ya. Tamam, bu okey. Çünkü biraz e, belli ki cooldown'a giriyor şu. İki kez vurmam gerekecek. Onu oraya sokmamam gerekiyordu. Ben bir zıpla bakayım şuraya. Oy. Tam çıkar mısın çocuk? Çocuk çık. Çocuk çık. C T R L bir kere basmam yeterliymiş. Evet, niye böyle yürüyor? Niye böyle yürüyorsun? Niye böyle yürüyorsun? Açıl. Yandık. Arkada bir adam var. Ona gitmek istemedi canım hiç. Dümdüz ilerleyelim. Elektrik sesleri geliyor ama. Buna, buna bir şey yapamıyor muyum ben ya? Ne alta indirebiliyorum ne yukarı çıkartabiliyorum. Neyse. Dur bakalım. Bunun da bir olayı var. Belli ki. Evet.
Evet, belli ki bir olayımız var bunda da arkadaşlar. Hem. Hmm. Oradan tabii ki çıkamam. Peki nasıl çıkacağım? Umarım yanlış bir şey yapmadım. Umarım bunun çözümü vardır. Burada işçiler var. Onları yönlendirmem isteniyor belli ki. Evet, burada da bir olay. Ne olayı ama işte. Anlayamadım ki. Allah'tan hızlı yüzüyor burada. Tamam. Yok, burada bir aşağı daha gideceğim galiba. Çık yukarı, çık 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 çık. Bu olmadan. Nice. Tamam, güzel tırmandı. Helal. Hop. Bir sağ, bir sol. Bir sağ, bir sol. İvmemizi alıyoruz arkadaşlar iyice. Hop. Vallahi Tarzan gibiyim ha. Vallahi Tarzan gibiyim. Yapamayanlara duyurulur. Evet. Bu şekilde atlıyoruz. Ve ilerliyoruz arkadaşlar. Evet. Lan! Ono! Vay anasını! Abi muhteşem olmuş. Beni kaldırın bakayım. Aferin oğlanlarıma. Gelin bakayım benimle birlikte. Hehe. E siz düşeceksiniz şimdi buraya. Aa, alta geçmediler.
Beni de takip ediyorlar sürekli. Gelin. Gelin lan. En büyük asker bizim asker. En büyük asker bizim asker. Bayağı zıplatıyorlar ama. Gelin bakayım şuraya. Beni fırlatın bakayım. En büyük asker. Bizim asker. En büyük asker. Bizim asker. <laughs> Gel. Hadi düşürmeyin oğlum. Kafamı yarmayın. Gelin. Gelin. Şimdi bunları çıkartacağız arkadaşlar. Nasıl çıkartacağız bilmiyorum ama. Bakalım. Oo iyi. Asılın bakayım. E düşürelim o zaman. Ölmüyor galiba onlar. Ölmüyor diye tahmin ediyorum. Umarım ölmüyorlardır. O on iki diye yazan sayı da muhtemelen yönettiklerimiz ya. Bakalım. Kalkın. Kalkın gelin. Hadi. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi şuraya geçiyoruz. Beni fırlatıyorlar bunlar. Fırlatın bakayım beni. Tamam siz bekleyin orada. Bu neymiş ya? Aa sürükleniyor bu bir de. Neyse dur bakalım. Ellemeyeceğim onu. Belki onunla alakalı bir şey yoktur. Neyse varmış. Şimdi orada sayı gördünüz az önce. Bir on dokuz yazdı, bir on iki yazdı, bir yirmi yazdı. Onun olayı arkadaşlar kaç kişi olursa o kadar kapı açık kalacak. Yani öyle düşünüyorum. O yüzden az önce bir tanesini aldık, aşağıya attık. Biz de şu an sayamıyorum yani ama yirmi kişi var ya da yok, bilmiyorum, emin değilim. Bak mesela şu an kaç? on dokuz. Hmm. Daha bu da olması lazım. Bakalım açılacak mı? Bakın. Gidince azalıyor. Şu an sekiz kişi daha lazım galiba bize. Evet burada da varmış arkadaşlar. Kaldırın lan. Bakayım burada da eklendi. Çetemize üye. Beni fırlatın.
Beni fırlatın. Beni fırlatın beni. Oy. Geliyor. Kaç tane var orada? Şu kırmızıyı geçmeden. Oh be, tamam. Lanet olsun be. Evet. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Ya bu kamyonla alakalı bir olay. Aa, tuttular. Ulan ya, tamam. Koş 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 koş. İttirin bakayım beni. İttirin kölelerim. Şuraya bir tırmanalım arkadaşlar. Burada bir merdiven. Aynı bu şekilde devam. Şimdi üç adam daha istiyor bizden. Muhtemelen şimdi oyun bize üç adam verecek. Yukarıda üç adam var aynen. Anladım olayı. Bu yine yukarı fırlatacak değil mi? Sen bir dur bakalım orada. Heh. Şimdi bir daha çektir. Üstündeyken. Tamam. Aa, oldu vallahi. Vallahi oldu ha. Nice. Ulan ne akıllı adamım ya. Gördüğünüz üzere sıfır oldu. Tam da dediğim gibiymiş. Ama ben bunlarla devam edecek miyim? Aa, etmeyeceğim. Edemem ki. Güzel. Kafamdan gitti sonunda o. Bu ne oluyor ya? Bu elektrikle alakalı bir şey galiba arkadaşlar. Oy! Ölür ki. Of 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 of. Bir kere daha yapacak. Bu ne lan?
Gittim. Gittim. Bir kere daha yapsın, ondan sonra kapatacağım. Kaçtım kaçtım kaçtım. Tamam, sıkıntı yok. Bu neymiş? Bunu bir hareket ettirelim. Bir yakındayken falan böyle. Dur bakayım. Sen bir şurada dur. Çok yakında. Oha! Çıkar çıkmaz yedim demiş. Bunda timing çok önemli oluyor olması lazım arkadaşlar. Yok abi, timing çok önemli bunda. Aşırı önemli yani. Bu, bu çok zor bu puzzle. Bu puzzle aşırı zor yani. Oy, tam zamanlama çok iyiydi. Tamam, timingi oturttuk. Şu an timing oturdu. Tam timing. Geçtik. Geçtik. Geçtik arkadaşlar. Öldük. Patladıktan sonra çekeceğim. Patla. Yok, patladıktan sonra olmuyor. Evet, patlamadan önce timingi. Tam bu zaman. Aynen böyle. Aynen böyle arkadaşlar. Patlamadan önce timing yaptık. Şimdi ne oluyor? Bu bunu aşağı indirdik ama. Oy! Ben bunu kaldırdım ama öleceğim galiba.
He tamam. Oyunun atmosferi var ya, çok etkileyici ya. Lan oğlum. Kurtuldum mu? Kurtuldum. Nice. Bu videoluk bu kadardı. Bir başka Inside bölümünde görüşmek üzere arkadaşlar. Celeste bölümlerinin gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da belirtirseniz hangi oyunu oynamamı istediğinizi çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Red roses without their thorns, see. And I think your words have already said plenty. And there are no green shades without some envy. The feels for you.